Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi 1. Eleme Turu eşleşmelerinde Spartans ile Maccabi Haifa karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Spartans, deplasman ekibi Maccabi Haifa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Spartans bu eşleşmedeki zayıf ekip ve hiç potansiyelli bir ekip değil. Deplasman ekibi Maccabi Haifa ise İsrail'in Avrupa gediklisi ekiplerinden birisi ve hem bu eşleşmenin hem de bu maçın favorisi. Gollü bir Haifa galibiyeti bekliyorum. Vamps, tahmin MS2 Vimp, 1.500 oran 1.38.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.